Bu hadis-i şerif rızk ve rızka müteşekkir olmak, razı olmak, rızkı maksume razı olmak hakkında. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, İzâ eradallahu bi abdin hayran. Allah Celle Celaluhu ve amme nevaluhu ve la ilahe gayruhu Hazretleri bir kulun hayrını istedi mi, murad etti mi, şu kulum hayra ersin, hayra mazhar olsun, hayırlara gark olsun diye murad etti mi Allah bir kulunu? Ardahu bima kasama lehu. Kendisine taksim ettiğine onun gönlünü razı kılar. İtirazcı etmez. Allah malum rızkları kullarına Razzak-ı alem olan Allah veriyor. Biz kendimiz kazanıyoruz, alıyoruz filan sanıyoruz ama her çalışan alabiliyor mu? Herkes zengin olabiliyor mu? Herkes istediğini yiyebiliyor mu? Yedirten Allah, veren Allah, nasip eden Allah, taksim öyle olmuş. Nasipse gelir Hint'ten, Yemen'den, nasip değilse düşer çenenden. Ağzına götürürken düşer, topraklandı, yiyemezsin. Veya efendim evine ci- ciğeri götürüyorsun sallarken bir çaylak gelir, bir dalış yapar, elinden ciğeri Nasrettin Hoca'nın elinden kaptığı gibi kapar götürür. Yani nasipse olur, nasip değilse olmaz. Ve bunun biliyoruz ki biz ilahi bir planla Allah taksim etmiş kullarına. Şu kulumu yarattım, şu rızıkları nasip ettim diye rızıklar da belli. Rızıklar da taksim edilmiş. Kimisine az, kimisine çok. Yani böyle şey değil. Tıkır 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 fabrikasyon, furka şişesi gibi eşit değil. Farklı. Farklı farklı. Kimisine az, kimisine çok. Rabbul Alemin'in hikmeti bu. Bilemeyiz. Muhakkak ki dünyanın düz olmayıp da dağlık, ovalık, denizlik olmasında da çok faydalar var. Bize kalsaydı muntazam olsun diye dümdüz yapardık, beton dökerdik, mahvolurdu ortalık. Ama Allah dağ yaratmış, ova yaratmış, nehir yaratmış, ağaç yaratmış, çiçek yaratmış, çöl yaratmış. Hepsi güzel. Hepsi güzel. Neylerse güzel. Neylemişse hepsi güzel, hepsi hikmetli, hepsi yerli yerinde. Rızkı da gayri mütesavi olarak taksim etmiş. Şuna on vermiş, buna bir vermiş, buna bin vermiş. İyi kullarına mı çok vermiş, kötü, kötü kullarına mı çok?
En kötü kullarına çok verdiğini görüyoruz. Firavun Mısır mülküne sahip olmuş. Firavun Allah'ın azılı düşmanı efendim ve benim sizden başka, sizin benden başka Rabbiniz yok. Başkasına taparsanız sizin kellenizi uçururum, bacaklarınızı keserim, kollarınızı çaprazlama kopartırım diyen alçak. Ama eleyse li mülki Mısır ve hadihil enharu tecri min tahti, şu koca Mısır arazisi benim değil mi? Ayaklarımın altından şarıl şarıl akan şu nehirler benim değil mi diye söylediğine göre Kur'an-ı Kerim'in ayetinde okuduğumuza göre mülkü çok. Karun ve inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulul kuvve. Hazinelerinin, kapılarının, sandıklarının anahtarlarını bir kavim zor taşıyor. Öyle Karun gibi zengin diyoruz ya, öyle zengin ki hazinelerini koyduğu odaların anahtarlarını, sandıkların anahtarlarını bir topluluk zor taşıyor. Kamyonet taşı götürmesi lazım neredeyse arkasından yani. O zaman kamyonet yok ama yani bir, bir, bir grup insan taşıyor. Bir tanesi taşıyamıyor. Şangur şungur demek ki o kadar çok anahtar. Ama Karun, Allah'ın sevmediği insan. Firavun, Allah'ın sevmediği insan. Nemrut, o da bir hükümdar. O da Allah'ın sevmediği bir insan. Yani malı çok olanı Allah çok seviyor demek değil. Malı az olanı da Allah hiç sevmiyor demek değil. Böyle bir ölçü olmadığını biliyoruz yani. Tarihe bakıyoruz, etrafımıza bakıyoruz. Bazen kafirlerin çok daha zengin olduğunu çok yerde görüyoruz. En böyle Allah'ın sevgili kulu, Evliyaullah, aksakallı, nur yüzlü insanın da açlıktan belinin iki katı olduğunu ve karnının sırtına yapışmış olduğunu biliyoruz. Bak bu hadisi rivayet etmiş olan Ebu Hureyre radıyallahu anh günlerce aç kalmış. Öyle aç kalmış ki karnı sırtına yapışmış. Böyle oyuk. Karnı iç tarafa oyuk yapışmış zavallıcık. Yemeye yemeye. Dermanı da kalmamış. Yığılmış kalmış bir yere açlıktan. Kim? Peygamber Efendimizin sahabesi. Bırakalım sahabesini Rıdvanullahi aleyhi mecmain. Peygamber Efendimiz eve gelir sorardı. Yiyecek bir şey var mı? Var ya Resulallah, yarım tas süt var. E getirin içeyim. İçeride. Tamam. E hani baklava, hani börek, hani kaymaklı kadayıf, hani meyveler, hani köfteler, kızartmalar, hani domates salataları, hani iştahı arttırsın diye şunlar bunlar, meyve suları. Nerede? Allah'ın peygamberi, en sevgili kulu. Bazen de gelir sorardı, evde bir şey var mı?
Yok ya Resulallah. Eh ben de zaten oruç tutmayı aklımdan geçiriyordum. Oruç tutmaya mey- meyyal idim. Hadi oruç tutuvereyim derdi. O aç mide üzerine bir de oruç tutardı Efendimiz. Seyahatte oruç tutardı. Her zaman çok oruç tutardı. Siz benim gibi yapamazsınız, benim gibi yapmayın diye de etrafına tavsiye ederdi. Dayanamazsınız derdi. Çünkü Peygamber Efendimizin her şeyi çok müstesnaydı. Vücudu da çok kuvvetliydi. Erkekliği tam erlik idi. Sıhhati tam sıhhat idi. Kuvveti tam kuvvet idi. Kimse yani onunla ibadeti öyleydi. Kimse güç yetiremezdi. Aç kaldı bir gün. Gece uyku uyumadı, dışarıya çıktı. Evde de bir şey yokmuş. Karanlıkta yürüyor. Bir karaltı ile karşı karşıya geldi. Kim o diye sordu. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz imiş. Geceliğin. Karanlıkta. E, ya Ebu Bekir, gecenin bu saatinde seni dışarıya çıkartan neydi? Ne arıyorsun herkesin uyuduğu bir saatte dışarıda? Dedi ki ya Resulallah, evde yiyecek içecek bir şey bulunmadı da, uyku tutmadı da ondan dışarıya uğradım böyle. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, bilmem kaç bin altını olan insan. İslam'a girdiği zaman Kureyş'in en zenginlerinden olan insan ve bilmem kaç bin altını, kırk bin mi, doksan bin mi, yetmiş bin mi, rakamını şu anda iyi hatırlayamıyorum ama böyle on binlerce altını olan insan evinde yiyecek bir şey yok. Ve açlıktan uyku tutmamış, yürüyüşe çıkmış. Biraz sonra beraber yürürken bir daha büyük karaltıyla karşılaştılar. İri. Kim o? Dediler. Hazreti Ömer el-Faruk imiş. Ya Ömer, gecenin bu vaktinde dışarıda ne arıyorsun? Evde yiyecek yokmuş, açlıktan uyku tutmamış, o da ondan çıkmış dışarıya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Ümmeti Muhammed'in en faziletli şahsiyeti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, efendim Aşere-i Mübeşşere'den Ömer-i Faruk Efendimiz. Hayatlarına bak, hallerine bak. Evet, öbür tarafta Firavunların, Nemrutların, Karunların haline bak. Demek ki rızık Allah'ın hikmetine göre dünya hayatı imtihan olduğundan böyle taksim olmuş. Var mı bir itirazın? İstersen itiraz et. Tepin istersen, istersen çırpın. Böyle yapmış. Fa'alul lima yurid. İstediğini yapan, la yus'elu amma yef'alu ve hum yus'elun. Kendisine sorgu sual açılamayacak olan makamın sahibi, efendim kullar sorgu suale tabi olur ama Rabbul Alemin ne dilerse öyle işler. Böyle işlemiş. Böyle işlemiş. Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam geliyor. Peygamber Efendimiz zengin olmayı bilemez miydi?
İsteyemez miydi? Diyor ki, Ya Resulallah, Allah-u Teala Hazretleri beni sana gönderdi. Dilersen şu şehrin etrafındaki dağları altın yapacak senin için. Diler misin? İstemem dedi. Dilemem dedi. İstemem dedi. Ben şöyle kendi kendime şöyle bir ölçüyorum, biçiyorum. Ya parayı alsak da matbaa kursak, mecmua çıkarsak, gazete çıkarsak, ona yardım etsek, buna yardım etsek, parası da bir işler olmuyor filan. Hep böyle düşünüyoruz yani. Efendimiz istemem dedi. Bir gün tok durayım, yemek yiyeyim, Rabbime şükredeyim, iki gün aç durayım, sabredeyim dedi. Bunu istiyorum ben dedi. Efendimizin hayatı nasıldı? Zahidane bir yaşayış idi. Efendimiz dervişlerin de şahı, şahlar şahı, dervişlerin de şahı. Peygamber Efendimiz. Öyleydi. Dünyaya meyli yok, paraya dönüp de baktığı yok. Akşama para bırakmazdı evde. Hazreti Ayşe validemiz eve gelmiş bütün maddi imkanatı tasadduk etmiş, vermiş, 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 yiyecek, içecek herkese dağıtmış, dağıtmış. Oruçlularmış. Akşama hiçbir şey kalmamış. Hizmetçisi diyor ki, ya mübarek anacığım, müminlerin anası ya, Peygamber Efendimizin hanımları nedir? Müminlerin anneleridir. Ve ezvacuhu ümmehatüküm. Hazreti Peygamber'in hanımları Ümmeti Muhammed'in her ferdinin annesidir. Annesidir. Ümmül müminindir hepsi. Hepsi. Onun için nikah da düşmez. Nikahını da alamaz kimse. Çok büyük günahtır. Peygamber Efendimiz'den sonra onun hanımlarından birisi kimse alabilir miydi? Alamazdı. Olmazdı. Hazreti Ayşe Ümmül Müminin anamız, Hazreti Ayşe anamız her şeyi yığınla olan şeyleri, yiyecekleri, içecekleri tasadduk etmiş. Akşama yiyecek bir şey yok. Hizmetçi diyor ki, ey anacığımız, biraz da o dağıttıklarından akşama ayırsaydın ne güzel işte oturur yerdik beraber. Sen de oruçlusun, ben de oruçluyum. Diyor ki, o vaktinde hatırlatsaydın senin gönlünü de hoş ederdim, öyle yapardım. Ama oldu artık, verdik diyor. Mevcutla biraz orucu açıyorlar. Peygamber karısı, peygamber hatunu böyle muhterem kardeşlerim. Yani dünya, dünyaya meyletti mi insan, dünyayı sevdi mi insan, dünyaya kul oldu mu insan, hubbut dünya re'si külli hatiye. Her hatanın başı o dünya sevgisi. O zaman arkadaşlarını gırtlaklar, yol keser, gördüğü bilezikleri almak için kadını öldürür, kolunu koparır. Efendim banka soyar, kuyumcunun dükkanda ada, e, tezgahtarı öldürür. Neden? Bunlar neden oluyor? Dünya. Hubbut dünya, dünyayı sevmek, dünyalı sevmek, parayı pulu sevmekten oluyor.
Allah bir kulun hayrını murad etti mi onu kendisinin taksim ettiğine razı eder. Rabbim bana bunu nasip etmiş helalinden, hoşnutum, razıyım, çok şükür halime dedirtir. Yiyecek olsun, içecek olsun, giyecek olsun, mesken olsun, iş olsun, güç olsun, eş olsun, dost olsun, arkadaş olsun. Eh Allah bunu bana nasip etmiş elhamdülillah der. Razı gelir. Razı gelmek ne demek? Hoşnut olmak, yani itiraz etmemek. Şimdi bir insana ve in u'tu minha radu ve in lem yu'tav minha izahum yeshatun. Sadaka verirdi Peygamber Efendimiz, ganimetleri dağıtırdı, gelen hayratı dağıtırdı herkese. Bazı ham kimseler varmış demek ki o zamanda etrafındakilerden. Kendilerine sadaka verilirse razı olurlar. Ve in lem yu'tav minha, bu sefer verilmezse, geçen sefer verilmiş ama bu sefer verilmezse izahum yeshatun, bu sefer tepelere atarmış, kızarlarmış. Niye bize vermedi? Böyle Müslümanlık mı olur? Böyle peygamber sevgisi mi olur? Böyle Allah'a bağlılık mı olur? Böyle kamil iman mı olur? Böyle kamil Müslümanlık mı olur? Verilse de verilmese de razı olacak. Rızkı az olsa da çok olsa da razı olacak. Sıhhatli olsa da hasta olsa da razı olacak. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e sordurtmuş Cebrail'i göndertip. Ebu Bekir benden razı mı? Diye Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ebu Bekir Sıddık benim ona takdirimden razı mı? Diye Peygamber Efendimiz'e Cebrail soruyor. Peygamber Efendimiz de Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e soruyor. Ağlamaya başlamış. Rabbimden razı olmaz mıyım? Olmamak olur mu? Hüngür hüngür ağlamış. Razıyım, elbette razıyım, elbette razıyım diye şey yapmış. Ama merdane olan, erkekçe olan, ahlakça olan nasıldır? Her halükarda razı olmaktır. Ha bak, yani yemek içmek, iftar sofrası, sahur sofrası, keyif, zevk, sefa varsa ben de orada varım. Ama açlık, yorgunluk varsa ben orada yokum. Olmaz. Aş buldun ye, iş buldun kaç. Olmaz. Efendim ben işte İslam'ın işte bu kardeşlik şeyini seviyorum da efendim güzel yardımlaşma, merhamet, zekat veriliyor, sadaka veriliyor, seviyorum, hepsi güzel de savaş, savaşta yokum. Olmaz.
Allah'ın emirleri pazarlık kabul etmez, taksim kabul etmez. Allah'ın rızkına ne rızık verdiyse razı geliyorsa bir insan iyi Müslümandır. Allah bir kulun hayrını istedi mi onu bu ahlakta yaratır. Gönlünde bu duyguları yaratır. Allah'ın verdiğine razı olur. Bakarsın adam teneke kulübede yaşıyor. Çok şükür halime ya Rabbi. Elhamdülillah diyor. Bakarsın öbür herife deniz kenarında köşkte yaşıyor. Neredeyse öyle ağlıyor ki, öyle gayrimemnun ki neredeyse sen ona götürüp biraz para vereceksin. İşte benim halim şöyle de bilmem ne de filan. Bazen zenginlerin yanına hayır, hayır parasına iştirak eder misin? Fukara var şurada. Şurada şu kadar borç var, şu iş var filan diye gidip söyleniyor. Adam şu borcum var, bu harcım var, şu derdim var, bu şeyim var filan. Öyle sızlanıyor ki sen ondan para istemeye gitmişsin. Neredeyse çıkartıp para vereceğin geliyor. Yani memnun değil, razı değil veya Allah gönlüne zenginlik vermemiş, hırsı bitmemiş veya elindekini azımsıyor veya verilen nimetin kadrini kıymetini bilmiyor. Bunlar kötü huy. İyi huy hangisi? Allah'ın rızkına, taksimine, verdiğine hoşnut ve razı olma. Eyvallah. Ne güzel söylemiş. Neylerse güzel eyler. Mevla görelim neyler? Neylerse güzel eyler. Peşin, açık bono. Her şey güzel. Kahrı da hoş, lütfu da hoş. Verse de hoş, vermese de hoş. Ne güzel bir duygu. Öyle olması lazım. Allah bir kulun hayrını isterse onu taksim et, taksimatına razı kılar. Gönlü razı olur. İtirazcı olmaz. Bana bunu da mı tak, e, nasip ettin ya Rabbi? Başıma bu belada mı gelecekti ya Rabbi? Filan diyor bazıları. Açıyor ağzını, yumuyor gözünü, feveran ediyor, isyan ediyor Allah'a. Şarkılara da bazıları böyle işliyorlar. Bakıyorsun efendim radyoda veya otobüste veya minibüste kaseti koymuş veya çarşıda efendim video dükkanında bilmem ne de elini kulağına koymuş gazel çekiyor, Allah'a isyan. Allah'a söz söylüyor. Başıma bu da mı gelecekti, bunu da mı verdin? Efendim bilmem ne falan bir sürü itiraz, bir sürü küfürname yani. Küfür sözleri. Olmaz. Allah bir kulun hayrını murad etti mi razı eder taksimatına ve bareke lehu fihi. İçine de bereket verir. O verdiğini hayırlı eder, bereketli eder. Ondan nice hayırlar olur. Küçücük bir maaş alır adamcağız. Dokuz çocuğa bakar. Yandaki iki tane de yetime bakar. Ayakkabı alır, elbise alır. Ya bu para buraya yeter mi? Zenginler bunu bir günün bir masada efendim bir öğle yemeğinde lup diye hepsini yutuyor. Sen bunu nasıl böyle ne sihirdir ne keramet ne ya ne? Bereket.
Ve bareke lehu fihi. Bereket verir Allah içine, bitmez. Para bitmez, cebine elini atar, para devam ediyor. Cebine elini atar, para devam ediyor. Yemek bitmiyor, sofrada, mutfakta bereket, bereket. Neden? Bareke lehu fihi. Rızkına razı olan kimseye verdiği şeyde bereket de verir Allah. Ötekisinde bereket olmaz. Gelen kızgın saçın üstüne damlamış su gibi pıs yapar, uçar gider. Adamın karısı çalışıyor, çocuğu çalışıyor, kendisi çalışıyor. Normal maaşını alıyor, rüşvet alıyor, ıvır yapıyor, bunu yapıyor, hırsızlık yapıyor, arsızlık yapıyor, yüzsüzlük yapıyor, para gene yetmiyor. Geçinilmez mi kardeşim bu dünyada, bu Türkiye'de bu fiyatlarla, bu şeylerle? Boyuna itiraz, boyuna itiraz. Neden? Bereket vermemiş Allah. Karısı da çalışıyor, maaşlı. Çocuğu da çalışıyor, maaşlı. Kendisi de çalışıyor, maaşlı. Ondan sonra da rüşvet, ondan sonra da hırsızlık. E vermiyor Allah bereketi, geçinemiyor. Bunun için muhterem kardeşlerim, bir kere kulluk terbiyesini takınmamız lazım. Allah'ın taksimine itiraz olmaz. Az vermişse bir hikmeti vardır. Çok vermişse imtihandır. Efendim, halaluhu hisabun, haramuhu azabun. Malın çoğu hesap konusudur. Ahirette yakasına yapışırlar. Senin malın çoktu, ver bakalım hesabını derler. Haramdan olursa helalı, helalı hesap konusudur. Haramdan olursa o da azap, azaba uğramaya sebep olur demiş büyüklerimiz. Büyüklerimiz aldırmamış. Geleni vermişler. dört bin altın vermişler. Ebu Derda radıyallahu anh'a halife para göndermiş. Ertesi güne para yok. Hepsini dağıtmış gitmiş. Kızarmış zaten. Evinde bekletene kızarmış. Ebu Derda radıyallahu anh'a göre evinde bekletti mi depo etmek yok diye, kenz olur diye içtihadı öyleymiş mübareğin, kızarmış. Tutmazmış yani. Bir günde dört bin altını savurmuş, harcamış. Hayra, sadakaya yani. Şey, barda pavyonda değil. Hayra, hasenata harcamış. Fukaraya dağıtmış. İkinci hadisi şerif aziz kardeşlerim. Yani biz şimdi günlük hayatımıza getirelim bu birinci hadisi şerifin uygulamasını. Hepimiz bir iş tutmuşuz. Sabahleyin sekizde dokuzda evden çıkıyoruz. Akşam yedide eve geliyoruz, çalışıyoruz, bir şeyler kazanıyoruz. Bir, tuttuğumuz iş helal iş olacak. Şurası daha fazla ama haram. Haram işe girmeyeceğiz. Tuttuğumuz iş helal olacak. Kazancın konusu helal kazanç olacak.
O kadar hayret edilecek şeylerle karşılaşıyor ki insan hoca olunca. Bana şehrin birinde birisi geldi dedi ki hocam çok bahşişi parası oluyor filan dedi. Filanca kötü yerde filanca hemşerilerimiz çalışıyor, ben de çalışabilir miyim dedi. Yani kötü yer. Söylemeye dilim varmıyor. Bahşişi çok diye oraya gidecek. Helal, helal konu olacak. Haram konu olmayacak. Sattığı mal helal mal olacak, haram mal olmayacak. Efendim, ondan sonra muamelesi helal olacak, yalan olmayacak, gıybet olmayacak, efendim, e, aldatmaca olmayacak, eksik tartmak, eksik ölçmek olmayacak, efendim, sakin olacak, hırslı olmayacak, efendim, kanaatkar olacak ve Allah'tan hayırlısını, helalini isteyecek, rızka razı olacak, efendim, edebini muhafaza edecek, çok kazanırsa kazancının hakkını verecek, hayrını, hasenatını yapacak, az kazanırsa sabredecek, dikkat edecek. Öyle olması lazım. Böyle, böyle olursa gelen rızkı az veya çok diye tenkit mevzu yapmazsa efendim demek ki iyi bir durumda. Allah onun hayrını istiyor ki gönlüne bu duyguları vermiş. Bir hırs, bir tamah, bir üzüntü, ya komşu şu kadar alışveriş yaptı, ben daha hala bir alış yap yapamadım. Onun üç tane apartmanı var da benim daha henüz şöyle mi yok, böyle mi yok filan. Tabii bu duygular efendim bir rızasızlık olduğundan yanlış oluyor. Kazancımıza dikkat edeceğiz. Rızkımızın pak ve temiz olmasına dikkat edeceğiz. Az veya çok Allah'ın taksim ettiğine hoşnut ve razı olacağız. Allah o zaman bereket verir. İşlerin en hayırlısı Allah yolunda cihattan elde edilen kazançtır. En, en hayırlısı o. Onun için dedelerimiz cihatla meşgul olmuşlar. En hayırlısı odur. Allah yolunda efendim dini yaymak uğrunda çalışmışlar. Ondan sonra ticaret iyi bir kazanç yoludur. Efendim şartları vardır. Doğru sözlü, doğru özlü bir tüccar Arş-ı Âlâ'nın gölgesinde gölgelenecek, peygamberlerle, şehitlerle beraber olacak diye hadis-i şerifte müjde vardır. Bir beldede olmayan malı öte, öbür taraflardan temin edip, celbedip de o beldede o malı satan hem kâr eder hem sevap kazanır diye hadis-i şerifler vardır. Demek ki doğru düzgün yaptığı zaman ticaret güzel oluyor. Daha başka efendim geçim yolları vardır. Tarım yolu efendim meşakkatli bir yoldur ve sonunda sonuç Ummiyetle ticaret gibi değildir. Onun için ticarete daha büyük teşvik vardır. Hakikaten de bugün devletleri bile merka, merkantalist devlet, yani ticaret yapan, ihracat yapan, ithalat yapan, efendim ülkesini ticaretle zenginleştiren ülke filan diye bu tarafa kay, kayıyor diye yazıyor gazeteler, uzmanlar böyle söylüyorlar. Ticaretin kendine göre güzelliği vardır. Helal kaideler içinde çalışmak efendim şartıyla. Memuriyet çok veballidir. Son derece veballidir. Çünkü şeyden, hazineden para alıyorsun, maaş alıyorsun. Hakkını yapmazsan bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiminin, dulunun hepsinin hakkı sende. Toz bile olsa, insanın üstüne kurum bile yağsa kapkara olur. Birer toz zerresi bile yağsa. Memuriyet çok zor. Onun için insan büyüklerimiz mecbur olmadıkça devlet hizmeti kabul etmemişler. Gel seni kadı yapalım, yok demiş. Döveriz, hapse atarız, ne yaparsan yap. Kadı olmaya razı olmamış. Ya işte bu işe sen ehilsin filan, o vebalin altına girmek istememiş filan. Şimdi millet efendim tabii memursa memurluğuna dikkat edecek, mesai saatine dikkat edecek, yaptığı hizmete dikkat edecek, vatandaşa hizmeti aksatmayacak, dürüst davranacak vesaire vesaire. Bizim bir daire var. İki buçuk milyon lira su parası gelmiş. Üç aydır da içinde kiracı yok. Kiracısız bir daireye iki buçuk milyon lira su parası makbuz gelmiş. Fesubhanallah. Dairenin hepsi su deposu olsa, şaldır şaldır harcansa, yani iki buçuk milyon lira para gelir mi? Dürüst çalışmıyorlar. Bir şeyler oluyor.